Kayseri fıkralar üzerine anlatılan, daha çok da parayla ilgili, <laughs> ticaretle ilgili bir şehir. Aynı zamanda turizm şehri. Çünkü Erciyes Dağı, Erciyes Dağı'ndaki özellikle kışın gelen turistler, kayak için gelen Avrupa'dan gelen ziyaretçilerle beraber her geçen gün turizm potansiyeli büyüyor. Bununla beraber Kapadokya hemen yanı başımızda. kırk beş dakika uzaklıktaki Kapadokya'ya birçok uçak seferimiz hem Avrupa'dan, bu sene Rusya'dan başlayan uçak seferlerimiz, birçok Belçika'dan başlayan en az on iki ülkeye Kayseri'den direkt uçuşların başlaması, Kapadok- gelenlerin bir kısmının Kapadokya bölgesine, bir kısmının Kayseri'ye gelmesi bizim turizm potansiyelini çok ciddi şekilde yükseltmekte. Bu sebeple de havaalanının yetersiz kalması ve yeni bir havaalanına ihtiyaç duyulması, şehrin özellikle siyasi ileri gelenleri, bürokratik çalışmalar sonucunda Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle çok büyük ve çok muhteşem bir havaalanı Kayseri'ye yapılıyor. Şu an için havaalanının yüzde doksan beşlik kısmı bitmiş durumda. Eylül ayında geç, geçici kabulü yapılıp testler sonucunda Eylül sonunda biz e, havaalanımızın açılacağını e, müjdeliyoruz. Ve çok daha konforlu bir şekilde e, misafirlerimizi Kayseri'de ağırlayacağız. Bunun için hem Cumhurbaşkanımıza, e, Ulaştırma Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza, bir önceki dönem Savunma Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Büyük bir uğraşlar verdiler bu konuyla ilgili. Bunun yanı sıra e, biz de üzerimize düşen Kayseri'nin turizmde hak ettiği yere alabilmesi için çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Çünkü Kayseri gerçekten içerisinde çok büyük medeniyetlerin yaşadığı bir şehir. Erciyes'e de biz dünyanın en güzel ve en yakışıklı dağı diyoruz. Şu yüzden Erciyes'i çok önemsiyoruz. Dünyada hiçbir kayak merkezine şehre bu kadar yakın olduğunu göremezsiniz. on beş dakika içerisinde kayak merkezindesiniz. Otel kapasitemiz her geçen gün artıyor. Havaalanından indikten yirmi dakika sonra, şehirden on beş dakika, havaalanından yirmi dakika sonra hemen kayacağınız olan kayak merkezindesiniz. Şehri e, bu manada Kapadokya ile beraber de Soğanlı Vadisi, Koramaz Vadisi, şehrin Selçuklu altyapısı da özellikle başkentlikte yaptığı için ciddi bir hem yerli hem yabancı turist açısından cazibe merkezi halinde. Ee, İnşallah turizm potansiyeli artacak. kırk dakika Nevşehir'e. Aslında Kapadokya'nın merkezi olarak bilinen o Krallar şehri Kapadokya Krallığı'nın başkenti burası. Çok ciddi bir tarih var. Erciyes. Yani e, Erciyes'in bir kere Türkiye'nin en ulaşılabilir dağı. Biliyorsunuz siz Kayseri'desiniz. İşte on beş dakika Kayseri'deydiniz. on beş dakikada dağa çıkıyorsunuz.
Bunun yanında işte Soğanlı Vadisi, işte dünyanın Niagara'dan sonraki en büyük şelalesi olan Kapuzbaşı Şelalesi, şehrin e, tarihi eserleri, bazı sokaklarının işte o Talas'taki bazı sokakların, burada Kayseri evlerinin olduğu yerler beş yüz altı yüz yıl önceki haliyle aynı şekilde duruyor. Biliyor musunuz, Bozkır'ın ortasında Kayseri e, sanayi devleriyle, e, sanayi metropolleriyle, Avrupa sanayi devleriyle yarışan bir şehir. Birçok Türkiye'nin ilk yüzünde birçok firmamız olan, şehirde istihdam noktasında sanayinin e, çok büyük e, önemi var ve O S B'lerimizle beraber Türkiye'ye katma değer üreten bir şehir. Ve her geçen günde bu ürettiği değerlerin ihracatı noktasında artışlar, artışlar sağlıyoruz. Yüksek teknolojik ürünlerde e, mobilya üretiminden daha çok yüksek teknoloji ürünlere doğru bir dönüşüm olduğunu yüzdesel olarak görüyoruz. Bu kadar girişimci bir şehirde e, ilçelerinde de kadınların da bu e, istihdamda çok büyük etkisi var. Biz de Kayseri Valiliği olarak sadece merkezde değil, kırsal ilçelerimizde de bu kadar girişimci olan, bu kadar sanayisi olan bir şehirde e, kadın girişimcilerin olması maksadıyla kadın kooperatiflerine biraz ağırlık verdik. Bizim on yedi ilçemizde yirmi beş tane, hepsi on yedi ilçemizde olmak üzere ama il merkezde dahil olmak üzere yirmi beş tane kadın kooperatifi ve bir de engelliler kooperatifi olmak üzere yirmi altı tane kadın kooperatifi oluşturduk. Daha önce kurulmuş kadın kooperatifleri de bünyemize alınarak bir merkez oluşturduk. Ve tatlı bir yarış ve rekabet başladı. Burada şu ana kadar beş yüz kadın arkadaşımız istihdam oluyorlar. Ama bunların hepsi bir yerde değil tabii. İlçe ilçe yapıldı. Burada aslında kadın kooperatifimiz sanayi kuruluşlarına hem fason ürünler üretiyorlar. Şöyle bahsetmek istiyorum. Bir firmamızın nevresimle ilgili Türkiye'de tanınmış bir firmanın fason ürünlerini bir kadın kooperatifimiz onların ürünlerini yapıyorlar. Bir başka kadın kooperatifimiz iş elbiseleri yaparak bütün sanayinin iş elbiselerine yardımcı oluyor. Bir başka kadın kooperatifimiz mantar üretiminde Kayseri'nin belki de çok ciddi bir mantar üretimini, mantar tüketimini karşılıyor. Her kadın kooperatifimiz farklı bir alanda uzmanlaştı. Hediyelik eşyalarda sanayi kuruluşlarımızın, firmalarımızın, şirketlerimizin promosyonluk ürünlerini yapıyorlar. Görmenizi çok isterdim. Özellikle tatlı bir rekabet, yarış halinde ilçelerini de tanıtmaya çalışıyorlar. Bizim de onların o mutluluğunu görünce e, mutlu oluyoruz. Çok ciddi bir ciro yapmaya başladılar. Deri ürünler ürün üzerinde bazıları. Tomarza kadınları daha iyisini yapar diyor. Pınarbaşı biz en iyiyiz diyor. Develi biz de varız bu yarışta diyor. Bu tatlı rekabet sonucunda şehir de bunu kabullendi. Kadın kooperatifleriyle biz Kayseri'nin çok daha öne çıkacağına inanıyoruz. Ve iş adamlarımızın da özellikle kadın kooperatiflerine destek vermesi çok mutlu etti. Göreceksiniz çok yakın zamanda Kayseri Kadın Kooperatifleri Türkiye'de herkes tarafından bilinecek. Çünkü ben her geçen gün nasıl kurumsallaştığını bizzat görüyorum. Ayrıca biz Kayseri'de sadece e, valilik olarak hem ilin tanıtımıyla, e, ilin sanayisiyle, aslında Kayseri'yi ilgilendiren her şey bizim meselemiz olduğu gibi güvenlik En önemli meselemiz. Biz İç Anadolu bölgesinde özellikle gençlerimizi sportif ve sosyal, kültürel anlamda gelişmelerine yardımcı olmak üzere birçok çalışma içerisindeyiz. Ama bunun yanı sıra gençlerimizin düşebileceği tehlikelerden korumak durumundayız ve bununla ilgili önlemler alması gereken makamdayız. Bu yüzden özellikle uyuşturucuyla ilgili, bu yüzden gençlerimizi zehirlemek isteyenlerle ilgili, çünkü ekonomi geliştiği zaman, beş üniversitemiz olduğu zaman, gençler arttığı zaman bunları zehirlemek isteyen alçaklar da maalesef fırsat kollar gibi olabiliyorlar. Bütün dünyada böyle bir sektör oluşarak bütün dünya gençliğini zehirlemek isteyen maalesef uyuşturucu tacirleri mevcut. Biz gençlerimizi hiçbir alçağa, hiçbir zehir tacirine kurban vermemek için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Sadece Kayseri değil, İç Anadolu'da bu mücadelenin içerisindeyiz. Şöyle ki bir kere polisiye tedbirler açısından kurduğumuz, emniyet bünyesinde kurduğumuz uyuşturucu timleri çok büyük işler yapıyor. Ama biz bununla mücadele ederken mutlaka teknolojiyi bu işin içerisine katmak zorundayız. Kameralar, şehrin izlenmesi. Bunda da e, Kayseri son zamanlarda belki de şehrin teknolojik güvenliği açısından dört kat hem kameranın arttırılması hem e, şehrin bu manada birçok noktasındaki çalışmaların artmış olması bizi sevindiriyor. Polisiye operasyonlarla çok sayıda şebeke çökertildi. Geçen hafta işte sadece geçen hafta yedi kiloya yakın metamfetamin hem emniyetimiz hem jandarmamızın yakalamış olması. Özellikle türlü türlü yollar deneyerek emniyet bir yolu, onlar için bir yolu tükettiğinde başka bir yol karşımızda çok kurnaz, gençlerimizi zehirlemek isteyen bir güruh varsa biz de ona, onun gibi çok uyanık olmak durumundayız. Çünkü az önce de söylediğim gibi bir gencimizi kaybettiğimizde on gencimiz, on kaybettiğimizde yüz, bu zincirleme şeklinde gittiğini görüyoruz. Bunun için hem önleyici hizmetlerle, narkotik anne eğitimleriyle, yani annelerimizin uyuşturucuya karşı bilgilendirilmesiyle, üniversitelerimizde Yeşilay'la çok yakın çalışma istiyoruz. Yeşilay bu konuda çok iyi yaptı. Ancak bunların hepsi önleyici ve bulaşmamasını sağlamak için yapılan çalışmalar. Biz sadece polisiye tedbirlerle bunun önlemini alamayacağımızı biliyoruz. Bu yüzden Kayseri'ye özel arkadaşlarımızla oturduk. Çevre Şehircilik Bakanımız Mehmet Özhaseki Bey'le özellikle bu sorunumuzu çözmek istediğimiz, yapılan araştırmalarda Kayseri uyuşturucu tüketiminde çok üst noktalarda değil. Ama biz buna rağmen bir gencimizi bile kaybetmek istemiyoruz dediğimizde.
Kaçıncı sırada Sayın Valim?
E, sıralama olarak şu an net ifade etmeyeyim. Çünkü bunun birçok parametresi var. Hem bunun kanalizasyonlar yöntemiyle tespiti var. Başka yöntemlerle tespiti var. Ama şunu söyleyebilirim. Çok üstlerde değiliz. E, ancak e, sıfıra indirmek e, ideal olması gereken, biz en büyük mücadeleyi vermemiz gerek ve Türkiye'ye örnek olmak istediğimizi bakanımızla görüştüğümüzde, hayırseverlerin şehri burası. Hayırseverlerimizle beraber dedik ki bir uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yapalım. Bunun için de Uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yapmak için de hayırseverlerimize dedik ki biz bir uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yapacağız. Yeşilay'ımız Türkiye'de çok büyük mücadele veriyor. Yeşilay da bize şöyle güzel bir şey söyledi. Dedi ki eğer siz bize kırk yataklı bir uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yaparsanız altı ay tedavisi olan, biz bunun yanında buranın işletmesi çok büyük maliyet ve kolay bir iş değil. İşletmesini biz yapmak istiyoruz dediler. Çünkü yüz kişi işe alınacak. Doktorlar, psikologlar, psikiyatristler, hemşireler, güvenlik. Bunun hepsi bir maliyet ve e, çaba gerektiriyor. Biz bu konuda uzmanız, bunu biz yaparız dediler. Onlarla bir protokol imzaladık. Biz binaları hayırseverlerimizle beraber tamamlayacağız. Kendilerine teslim edeceğiz. Onlar da işletmesini yapacaklar. Ve içerisinde marangozhaneler, seralar, tarımla uğraşan alanlar. Yani bir gencimizi içeri aldığımızda hem tedavisini yapacağız. Tedavisini yaptığında boş zamanlarında onlara meslekler öğreteceğiz. İçerisinde atölyelerimiz olacak. Ebru sanat atölyelerimiz, tiyatro atölyelerimiz, bunun yanında iş atölyelerimiz. Çok yüz dönüm bir alandan bahsediyorum. Yataklı hastanemizi tamamlayacağız. Ancak bu yeterli mi? Değil. Çünkü sadece erkekler yok. Uyuşturucuyu sadece erkekler kullanmıyor. Hemen yanında e, kızlarımız için de, kadınlarımız için de bir uyuşturucu rehabilitasyon merkezi yapacağız. Yani içeriye aldığımız arkadaşımızı hem bu uyuşturucu illetinden kurtarmak, hem bir meslek öğretmek, hem de kariyerlerini planlayacak bir sistem üzerinde çalıştık. Çıktıkları anda onları sanayiyle çalışacağı bir alanda gönüllü arkadaşlarımıza bir sistem kurduk. İnşallah şu an inşaatımız başladı. Tüm hızıyla sürüyor. Önümüzdeki hafta ayın on sekizinde Çevre Şehircilik Bakanımızın katılımıyla temel atma törenimiz olacak. İnşaatımız başladı ancak temel atma törenimizi yapacağız. Hayırseverlerimiz çok ciddi destek oldular. İnanın ekonomik yönde çok da büyük sıkıntımız yok. İnşaatımızı tamamlayacağız. Değişik bir mimari olacak. Biz dediğim gibi hiçbir gencimizi uyuşturucu satıcılarına teslim etmeyeceğiz, kurban etmeyeceğiz. Ancak bir şekilde buna, bu zehre alıştırılmış gençlerimizi de o illetten kurtaracağız. Kurtarmak için her şeyi yapacağız. Kayseri'de gençlerimize hep birlikte sahip çıkacağız diye ümit ediyorum.